Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün e, Gun Mayhem oynuyoruz. Hadi başlayalım. Uf, sniper. Military sniper. Tari. Ya bunda alıştırmalık gösteriyor. Bomb, bomba. X'e bomba koyuyoruz, ne bileyim işte. Bombamız yok daha. Yürü lan. Ah, ah, bitti. Öldürdük. Şimdi level iki easy win. Allah sana. Hala bombamız yok. Z'den mi atıyorduk? Nereden? Ah, şu silahı da. Ya ne diyorsun lan? Bebe misin nesin? Ah hayalet. Abi ben de neredeyse göremiyorum. Allah'ın uf zumbalı altın. İşte. Aa. Uf, ne çakıyorum be. Uf. Aa, bitti. Flawless winner. Good name bakalım ne seçeyim. Blessed Shadow. Shield. Ee, herhalde ben bunu bu bölümü biliyorum. Arkadaşlar oynamıştım. Şey ya bu. Ee, on beş on altı ay on altı olunca kazanıyoruz herhalde ya da on beş bilmiyorum. Yani zevkli bir oyun arkadaşlar. Neydi? Linkini atarım, oynama linkini. Armor Games'ten oynuyorum. Level altıyız şu an. Lanet olası pislik. Herhalde bu e, onu seçtim diye hep shotgun veriyor. Baksanıza. La bir şey değil miydi? Uf, bu en sevdiğim bu silah ya. Aha, adam daha level iki oldu. Bebe. Uf, Assassin Sniper. Aa, yetti lan. Bak tek, tek atarım oğlum sana. Tek atarım. Ne diyorsun? Oo.
Bebe. Al lan. Ha doğru, sniper değil. İşte sıra sıra arkadaşlar. Gun Mayhem iki, Gun Mayhem üç, Gun Mayhem dört, Gun Mayhem beş. İşte öyle sıra sıra ona kadar gidiyor. Aa, düşmedik beleşçiyiz. Ha, level on dört. Counter'daki silahlar bu. Sesinden tanıyorum. Ee, aa, bu da şeydeki silah ya. Wolf Team'deki kurt avındaki silah. Abi. Çok kötü oldu. İşte bitti. Winner. Şimdi C Sing Double. Uf. Adamı tek attım ya. Bebe seni. Yani güzel bir oyun arkadaşlar. Ee, ya yine pezevenk sniper aldı. Ama sesi mükemmel arkadaşlar bunun. İbine. Yallah ibine. İbine. Uf, uf, sıçtık Cafer, bez getir. Uf, tamam. Zaten ölecek. Bitti. Winnis Flavorless. Şimdi dinamit dagı. Bu dinamit gelecek bu bölümde biliyorum. Siktir. Mal. Ananı sikeyim. <laughs> Tamam. Bebe. Is. Uf, ne çaktım. Abi ben bu oyunun ustasıyım ya. Kim aldı? Ben aldım herhalde. Aynen ben aldım. Seni böyle mi lan yenerim pislik lanet olası. Bakın tek attım, adam ölüyor. Ne oldu la bebe? İbnenin çocuğu.
Uf. Ne çaktım be. Aha. Hadi bu bölümde uçalım. Bakın bakın. Ya. Allah. Bebe. İşte geçtik. Şimdi hangi bölüm varmış? Double Team. Aa, bunda Mafya iki, mafya, aynen işte mafya var. Abi bu bölüm zor geçiliyor ama ben geçmiştim. Mafya. Aha. Abi sen neden alıyorsun ya? Uf ya. Uf. Ha siktir. As. Nerede abi o ibine? Ah ölmedik. <laughs> Kendi kendine ateş etti. Aha aha aha. Aha. Hadi abi, hadi abi, hadi Cafer. Hadi bitti, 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 bitti. Abi. Ya kazanırız. Bakın bakın. Gel la ibinenin çocuğu. Bitti. Aha da bitti. Şu bölümde oynayalım, videoyu durduracağım. Bölüm yani bu Mayhem oynayacağız hala bu bölümde. Bitiririz yani. Of, bu jet başlığı. Ama ben buna neydi kolay yere seriyorum. Ama bak bu da herhalde Wolf Team'deki silah. Şu ters şar şarjör, şarjörü var. Ha ibi oğlum sen ne aç gözlüsün lan? Ha üç kalmış. Aç göz ya kendisinde var. Gel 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 gel. Siktim belanı, gel gel. Gel. Gel lan. Abi. Bak oğlum jet başlık. Jet başlık'a güvenme bak.
Uf. Oo. Minigun aldı. Gel gel gel. Sen minigun'a mı güveniyorsun lan? İbine. Abi. İbine gun, gun şeye giriyor. Minigun'a güveniyor. Aa, aa, ne oldu lan? Bebe. Bebe. İşte yenerler böyle. Ne oldu lan? Küçülme şeyi. Küçülme. Heh. Gel gel şimdi öldür bakayım sen beni. Gel gel bebe. Bebe. Uf. Bitti. Evet arkadaşlar, linkini atarım yani siz de oyunu sevdiğiniz, oyunu sevdiyseniz videoyu e, ben videoyu da beğendiyseniz e, beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.